Evet arkadaşlar, kombimizi söktük. Ses e, fandan geliyor büyük ihtimalle. Genellikle kombilerde ses yapıyorsa fandaki ekort ayarı yağ birikmesinden, toz birikmesinden kaynaklanıyor oluyor. Veya e, hava sıkışması olabiliyor. Motorunda bir arıza olmuş olabiliyor. Ses yapıyor. Şimdi fanı sökeceğiz. İçindeki pisliğe bakacağız. Temizleyeceğiz. Tekrar takacağız. Teşekkürler. Kombinin fanı söküyoruz. Şu haliyle bile şu anda kombinin her yeri kirpaz içinde.
Evet. Durdurabilirsin abi. Sökelim ondan sonra.
Kombimizin çıkardık. Fanı bu şekilde. İçi hep pas tuttuğundan dolayı balans ayarı bozuluyor ve kombinin fanın sallanmasına neden oluyor. Bu da ses yapıyor. Şimdi temizleyeceğiz.
Başladım.
Kombinin içinden fandan çıkan pislik. Bakın şimdi şöyle açıyorum. Bir çek abi. Bak. Simsiyah. Bayağı bir kirlenmiş. Şuraya bak. Toprağa, toza baksana abi içindeki. Daha çıkmadı içinden. Bayağı bir. Kombimizi güzelce fanla temizledik. Özellikle şehir merkezi Ankara, İstanbul gibi trafiğin yoğun olduğu, kirliliğin fazla olduğu yerlerde fan temizliği seneden seneye yapılmazsa kombi kısa sürede arıza verecektir. O yüzden kombi kullanıcılarının özellikle fan temizliğine dikkat etmeleri, bakım yaptırırken de seneden seneye mutlaka yaptırmaları gerekiyor.
Evet, fanımızı temizledik. Şimdi de vidalarını takıyoruz. Yerleştiriyoruz. Evet. Şu şekilde aritmetik olarak sıkıştırıyoruz. Evet. Evet.
Evet, kablolarını takmayı unutmuyoruz. Özellikle şu kabloları çıkardığımız yerlere dikkat edelim. Bazen sıkıntı olabiliyor bunlar. Evet. Teşekkürler, taktık. Şimdi deneyeceğiz.
Evet.
Kombimizi çalıştırdık. Yandı. Gayet de öyle çok ses yapmıyor. Şimdi kapağı kapattan sonra ses daha da azalacak. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, kombimizin kapaklarını kapattık. Şimdi sessizce dinliyoruz. Ses duyuyor musunuz?